Arkadaşlar herkese merhaba. Şu an dinlediğiniz gibi müzik çalıyor. Ee, ama şöyle bir sorun oluyor. Video çekmeye başladığımızda, yani video çekmek istediğimizde müziği de bazen çekmek istiyoruz. Ama bu e, kamerayı başlattığımızda, şöyle göstereyim size. Videoyu başlattığımızda müziği kapatıyor arkadaşlar. Böyle videoyu durdurduğumuzda tekrar müziği aktif ediyor. Gelin bunun ayarını yapalım. Evet arkadaşlar, gelin ayarları yapalım. Ayarlara giriyoruz. Ayarlardan arama kısmına kamera yazıyorum. Arıyorum arkadaşlar. Ee, kamera kısmında kamera hakkındaya giriyoruz. Burada e, kamera hakkında kısmında e, gördüğünüz gibi şurada gelişmiş fotoğraf ayarları değil, gelişmiş video seçeneklerine tıklıyoruz. Burada ses oynatmayı açıyoruz arkadaşlar. Bunu açtıktan sonra artık video çekerken arka planda çalan sesleri kapatmayacak. Deneyelim. Evet arkadaşlar, ayarlarımızı yaptık. Şimdi ee, deneyelim. Video çekelim. Kameraya girdik. Videoya tıkladık arkadaşlar. Videoyu başlattım. Kayıt başladı. Şu an arka planda müzik çalmaya devam ediyor. Durdurdum. Tekrar deneyeyim. Tekrar başlattım. Gördüğünüz gibi kaydımız başladı ama müziği kesmedi.